Selamünaleyküm arkadaşlar. Part Time Tarım ve Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir pazar videosuyla karşınızdayım. Kendimiz de hayvan götürdüğümüz için pazarın açılış videosunu pazarda çekemedim. Şöyle söylemek gerekirse arkadaşlar, pazar çok durgundu. Alım satımı zayıftı. Yine erkek dana satıldı. Ama kurbana burada yaklaşık aşağı yukarı on gün kalmışken gerçekten kurban satışı çok zayıftı. Yani pazarda ticaret neredeyse durmuş durumda. Mesela biz de iki tane hayvan götürdük. Birini sattık, birini satamadık. Nasip. Ee, kesim fiyatlarına gelirsek, kesim fiyatlarını biraz daha çekme var arkadaşlar. Ee, dana iki yüz otuz diyorlar. Düveye de düvesine göre iki yüz on, iki yüz on beş. Yani çok iyi duble gerçekten hani şöyle üç yüz kilogram yapacak full duble düveler olursa belki iki yüz yirmiye keserler. İnek de iki yüz iki yüz on aralığında. Kesim fiyatları böyle. Ee, yine dana hayvan fiyatları, inek fiyatları yüksek. Yani fiyatlarda pek bir düşüş söylenemez. Birkaç bin lira bence biraz aşağı çekmiş. Çünkü kesim iki yüz ellilerden iki yüz otuza kadar geldi. O da birkaç bin lira çekmiş. Ama ona rağmen ticaret gerçekten zayıftı. Alım satım azdı. Ben videolarımda çoğunlukla satılan hayvanları çekmeye çalışıyorum. Çünkü e, yani pazarda çok şahit oluyoruz. Yani sekiz on bin lira pazarlık payı bırakılmış olabiliyor. Mesela sizin bir hayvanınız var diyelim. Bir erkek dananız. E, piyasası otuz bin eder. Bakıyorsunuz otuz bine verecek adam otuz yedi otuz sekiz istiyor. Diyorsunuz ki bak otuz yedi otuz sekiz istiyor. Demek ki benim dana otuz beş eder diyorsunuz. Sizi daha yanıltmamak için ben olabildiği kadar satılan hayvanları çekmeye çalıştım ama ticaret azdı. Yine de umarım güzel bir video olmuştur. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar, Yabanlı Mehmet abinin şöyle üç adet akbaş danaları. Şen ortaklar, doğru reklam yapan şen ortakların şöyle üç adet danaları var. Mehmet abi bunlar fiyatları nasıl?
Bunlara yirmi yedi buçuk.
Şöyle yirmi yedi buçuk lira isteniyor arkadaşlar. Şöyle üç adet dana. Mehmet abinin danaları. Akbaş danaları. Pazarda şu mondofon düveye, damızlık düve. <laughs> Çekelim. <laughs> Aa, bu da bak bizim küçük pazarlıkçı. <laughs> YouTube'a atarım bugün. Evet arkadaşlar, düve bu. otuz altı buçuğa otuz yedi diyorlar. Arada bir şey kalmadı. Pazarlık biter. Birkaç yüz lira eklerler, pazarlık biter. Küçük çocuğu da belki görenler görmüştür. on altı yav, on altı yav diyen çocuk. Çekirdekten yetişiyor. Düve de bu. Pazarlık birazdan biter tahminim. Arada beş yüz lira var. Furkan kaça bitti? otuz yedi mi? otuz yediye bitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazarlıklar şu iki simental düveye. Düveleri şöyle göstereyim.
Yani fena değil etliler arkadaşlar. Belki bir iki yüz yirmi, bunlar iki yüz yirmi iki yüz otuz karkas yapabilir. Şu arkadaki o kadar değil ama öndeki biraz daha iyi. Ee, alıcı yüz yirmi veriyor, satıcı yüz otuz diyor. Bitti arkadaşlar. yüz yirmi beş bin lira ikisi. İki adet kurbanlık düve. Arkadaşlar şöyle güzel kolik kurbanlık bir düve var. Şu an pazarlık ona. altmış sekize bıraktı dayım. Alıcı da altmış dört diyor. altmış altı ortasına yapalım diyor. Alıcı yanaşmıyor. Düve bu. Fena değil arkadaşlar. Etlenmiş. Tahmini bir iki yüz otuz kilo falan karkas yapar. Hayvan. Evet arkadaşlar şöyle dokuz adet kurbanlık düve satıldı. İkinci, ikinci el değişişi. Mal güzel. Hesabı da iyiydi. Ee, dokuz adet beş yüz milyara satılmış. Kurbanlık düveler bunlar maşallah. Çok da güzel dolmuşlar. Kars'tan gelmiş bunlar arkadaşlar. Kars'tan gelip sekiz dokuz aydır adamdaymıştı. Sattı. Şimdi satan da tekrar sattı. Yani elli beş elli beş buçuk civarı bir şeylere gelmiş tanesi. Maşallah hayvanlar çok güzel. Evet arkadaşlar şöyle kurbanlık bir inek var. altmış altı lira mı istiyor abi bunu? altmış altı bin lirada bu kurbanlık ineğe para isteniyor arkadaşlar. İnek bu. Evet arkadaşlar şöyle bir simental buzağı inek var. Buzağıya tek otuz beş lira diyor. İnekle beraber de seksen beş bin lira istiyor. İneğin, inek genç ama pek sütlü değil herhalde, bilmiyorum, bakalım şöyle. Evet ama danası güzel bir dana. Danaya tek otuz beş diyor. Anasıyla da seksen beş istiyor. Hayvanlar bunlar. Mal bu. Evet arkadaşlar şu tosun satıldı. yetmiş sekiz bin liraya bitti. Bunu kurban aldılar. yetmiş sekiz bin lira. Ama dana da bu. Evet arkadaşlar pazarlık şu ineğe. Ee, sahibi altmış beş bine bıraktı. Ee, alıcılar altmış bin lira verdi. Sonra mühenci de şu an altmış ikiye yapalım dedi. Bakalım ne olacak bilmiyorum pazarlık. O da altmış dört olur diyor şu an. Bilmiyorum, pazarlık devam ediyor. altmış iki altmış üç gibi bitecek herhalde. Galiba olmadı.
İnek bu arkadaşlar. altmış beş bin lirada isteniyor. Pazarlık olmadı. altmış ikiye yapalım diyorlardı, olmadı. Arkadaşlar şöyle şarle bir küçük süt buzağısı var. otuz üç bin lirada buna para isteniyor. Dana şarle olunca arkadaşlar biraz daha fiyatlar yüksek oluyor. Bu ufaklığa otuz üç lira para isteniyor. Evet arkadaşlar, Bünyamin abinin şu kırmızı kurbanlık danası da satıldı. Bu da altmış bir liraya satıldı. Bu altmışa, bu da altmış bir'e satıldı. altmış bire satıldı. Böyle Bünyamin abinin şöyle iki adet e, şarleleri var. Hem tohumluk hem kurbanlık diyor. Baştakine seksen sekiz, yandakine de yetmiş sekiz istiyor. Danalar bunlar. Akpınar'da Bünyamin abinin. Evet arkadaşlar, Bünyamin abinin bir tane kurbanlık tosunu satıldı. Ee, bu abiler aldı. Hacı Bektaşlıymış. Evet, altmış bin liraya da pazarlık bitti arkadaşlar. Danalar bu abiler Hacı Bektaş'a gidecek. Diğer kalan şu üçüne de ne fiyat istiyor? Başı bir daha alsın sorarız arkadaşlar. Ee, şöyle iki adet şarlesi var. Hem tohumluk hem kurbanlık diyor. Bir de şöyle bir tane daha kurbanlık danası kaldı. Evet arkadaşlar, şu simental danalar da satılmış. Yani takriben yüz yetmiş yüz seksen kilo gibiler. Ama varlıkları güzel. kırk bin iki yüz elli şere bitmiş. Hepsi simental. Danalar bunlar. Hala devamı da geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. kırk bin iki yüz elli liraya bitmiş. Evet arkadaşlar, şöyle beş adet simental dana var. Tahmini e, iki yüz kilograma yakınlar. İçten yüz seksen kilo danalar da var. E, kırk üç bin lirada bu danalara para isteniyor. Danalar bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazarlık şu simental danaya. Satıcı en son kırk üçe bıraktım. Mühendisler de kırk ikiye yapmaya çalışıyor. kırk. kırk iki buçuk diyorlar, dur bakalım. Evet arkadaşlar, kırk iki bin iki yüz elliye bitti. Evet arkadaşlar, şöyle kardeşim şöyle bir kurbanlık danası var. Evet kardeşim, danaya ne istiyorsun?
beş lira.
elli beş mi? kırk beş lira mı? Evet arkadaşlar, kurbanlık danası var şöyle. kırk beş bin lirada bu danaya para istiyor. Bakalım inşallah hayırlısıyla sattır. Hayırlı satışlar kardeşim. Evet arkadaşlar, pazar şu ufak simental danaya otuz beş bine bırakıldı. Alıcılar da otuz üç verdi.
Pazarlık şu an devam ediyor. Mühendisler yapmaya çalışıyor. Dana bu. Takribi canlı yüz otuz kilo falan diye tahmin ediyorum.
Tamam, otuz iki buçuk. Hayır, hayır aşağı. Hayır aşağı otuz iki buçuk lira.
otuz üç buçuğa vermedim diyor. Evet arkadaşlar, otuz üç buçuğa bitti. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, az önce şu iki adet düve satıldı. elli sekiz bine bitti tanesi. yirmi dokuzar bine geldi. Düveler bunlar. yirmi dokuzar bine bitti. Evet arkadaşlar, şöyle dişili erkekli kuzular var. Şu an dişili erkekleri ayırıyorlar. Bu kısım erkek. Üst üste iki bin yedi yüz lira fiyat istiyorlarmış. Seçmece fiyat değişir tabii ki.